Merhabalar, ben operatör doktor, Doktor Bilal Kavşut, göz hastalıkları uzmanıyım. Medicine Hospital'da 5 yıldır çalışmaktayım. Ayrıca Atlas Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak 2 yıldır da ders vermekteyiz. Şimdi Gönül Bağı platformunun da desteğiyle yaz ayları için hastalarımızın göz sağlığını koruması için bir takım önerilerde bulunacağız. Öncelikle yaz ayları için en sık hastalarımızın karşılaştığı zorluklar başta alerjiler gelmekte bu konuda. Göz alerjileri için de en sık problem işte havuzlar, toz ve güneş. Ayrıca de tabii kimyasallar, temizlik malzemeleri başta gelmekte. Gözlerimizi bunlardan korumak için öncelikle havuzda havuz gözlüğü kullanılması çok önemli. Temizlik yaparken ya da özellikle tozlu işlerde çalışırken koruyucu gözlük kullanılması çok önemli. Dışarıda gözlerimizi güneşten, tozdan korumak için güneş gözlüğü kullanımı çok önemli. Güneş gözlüğü tercih ederken de dikkat edeceğimiz şey biraz geniş çerçeveli bir güneş gözlüğü tercih etmeye çalışacağız. Renk olarak çok koyu renklerden uzak duracağız. Açık renkler, kahverengi, amber ya da yeşil tonlarını tercih etmekte fayda var. Ve de ultraviyole geçirgenliği, ultraviyole koruması %100 olmasına dikkat edeceğiz. Onun dışında işte havuz için yine havuz gözlükleri kullanılması çok önemli. Yaz aylarının bir diğer önemli hastalığı kuru göz. Kuru gözden çok fazla sıkıntı yaşamamak adına birinci en önemli dikkat edeceğimiz şey yeterli su içimi. Hastaların en önemli atladığı konu bu. Vücudumuzda yetersiz su olursa gözümüzde de mutlaka yetersiz su oluyor. O yüzden yeterli su içimi çok önemli. Onun dışında gözümüzü kurutan diğer etkenler vantilatörler, klimalar ve rüzgar. Arabada kendi tarafınızın camını çok fazla açmamaya özen gösterin. Klimayı yüzünüze vurdurtmamaya özen gösterin. Rüzgardan yine olabildiğince gözlerinizi korumanızı öneririm. Herkesin mutlu, sağlıklı bir yaz geçirmesini dilerim. Gönül Bağı platformunun gönüllülerine de selamlar.